Merhabalar, onuncu sınıf fonksiyonlarla ilgili soru çözümü yapacağız. Birinci soruda fx eşittir beş x artı iki bölü üç x eksi bir ise f dört kaçtır diye soruyor. Aslında şuradaki x'in kaç olmasını istiyor? Direkt dört olmasını istiyor. Yani x gördüğümüz yere dört yazacağız. Bu durumda f dört kime eşit olacak? beş çarpı dört artı iki bölü üç çarpı dört eksi bir. Burası yirmi iki olacak. Önce çarpma işlemi yapılır. Burası on bir yapacak. yirmi iki bölü on birden de iki. Nereden yazıyoruz? Burası yirmi, iki ekledik. yirmi iki oldu. Burası on iki. bir çıkarttık. on biri bulduk. B şıkkında f biri soruyor bize. Yani içinin on bir olmasını istiyor. Bu durumda üç x eksi biri on bire eşitleyeceğiz. üç x eşittir. Eksi biri sağ attığımız zaman artı bir olacak. on iki olacak. üçe böldük. üçe böldük. X değerini dört diye bulacağız. Şimdi x gördüğümüz yere dört yazıyoruz. F üç çarpı dört eksi bir o da eşittir. dördün kübü eksi beş gelecek. Burası on iki eksi bir, altmış dört eksi beş. Bu durumda f on bir, altmış dörtten beş çıkarttık. elli dokuz olur diyoruz. Evet, ikinci soruya baktığımız zaman ikinci soruda bizden iki tane küme çizmemizi istiyor. Birinci küme A kümesi. Evet. İkinci küme reel sayılar kümesi. Buradan buraya gidecekmişiz. Hangi kuralla? Karesinin bir fazlasını alarak x kare artı bir diyecekmişiz. Elemanlarımızı yazalım. Eksi iki, eksi bir, sıfır, üç, dört. Evet. Eksi iki alacağız şimdi. Şurada yerine yazacağız. Bu durumda eksi iki yazdığımız zaman eksi ikinin karesi artı bir gelecek. Burası dört, bir daha beş. Demek ki eksi iki, beşe gidiyoruz. Eksi biri yazdığımızı düşünelim. Eksi birin karesi artı bir, bir, bir daha iki olacak. sıfırı yazdığımız zaman sıfırın karesi artı birden bir gelecek. üçü yazınca üçün karesi artı bir, dokuz, bir daha on gelecek. dördü yazınca da dördün karesi artı bir, on altı, bir daha on yedi bulacağız. Bu durumda görüntü kümesini şöyle yazabiliriz. Görüntü kümesi eşittir. Hangi elemanları bulduk? Boy sırası da yapabilirsiniz. Rastgele de yazabilirsiniz. beş, iki, bir, on ve on yedi elemanlarından oluşur. Peki üçüncü soruya bakalım.
Üçüncü soruda bizden fonksiyonlarda dört işlem isteniliyor. A şıkkında f artı g biri istiyor. Onu detaylıca şöyle yazalım. A şıkkını şuraya yazalım. Bu f bir artı g birdir aslında. Buradaki biri bu şekilde dağıtmamızı istiyor. F bir değeri bir artı iki, x yerine bir yazacağız. Artı G bir değeri yerine x yerine bir yazdığımız zaman birin karesi eksi bir gelecek. üç artı sıfırdan ilk değerimiz üç gelecek. B şıkkı F'nin karesinde iki eksi üç tane G iki isteniyor. Önce F ikiyi hesaplayacağız. F iki dediğimiz şey, hatta şöyle karesini alalım. Evet, eksi ne istiyor? üç tane G iki. Evet. F iki iki yazdığımız zaman şurada yerine iki artı iki ne gelecek? iki artı ikinin karesi eksi, eksiyi nereden yazıyoruz? Şuradan dolayı üç tane de G iki demiş. E iki şimdi de şurada yerine yazacağız. üç çarpı ikinin karesi eksi bir gelecek. Bakalım buradan kaç? iki artı iki dört. dördün karesi on altı eksi üç çarpı ikinin karesi dört. dörtten bir çıktı. üç. on altı eksi dokuzdan da kaçı bulacağız? yediyi bulacağız. Bir kontrol edelim işlemlerimizde var mı problem? ikiyi yazdık. dört. Karesini aldık. on altı. iki yerine yazdık. dört. bir çıkarttık. üç. Evet. üçü de üç ile çarptık. dokuz. on altıdan üç çıkarttık. dokuz. on altı eksi dokuz yedi geldi. Evet, C şıkkına bakalım. C şıkkında F üçte G üçü çarpmamızı istiyor. Şu şekilde dağıttığımızda F üç değeri ne gelir? üç artı iki çarpı G üç değeri ne gelir? üçün karesi eksi bir gelir. Bakın burası beştir. dokuzdan bir çıktı sekiz. sekiz çarpı beşten de kırk değerini hesaplayabiliriz. Evet, bir sonraki soruya bakalım. İstediğimiz ifadeler bunlarmış. Peki dördüncü soru. Birebirlikten bahsediyor. Örtenlikten içine. Şimdi birinci öncül için şöyle düşüneceğiz. Birinci öncül bire birdir. Çünkü hepsi farklı elemana gidiyor. Farklı görüntüler var. Evet. Örten midir? Örten değil. Çünkü dört açıkta kalıyor.
Bakın şuradaki dört elemanı açıkta kalıyor. Açıkta kalıyor. Örten olmadığı için de içinedir. Örten olmayan fonksiyonlar içine fonksiyonlar oluyor. İkinci öncüle bakıyorum. İkinci öncülde bire bir değil çünkü ikiye iki tane eleman gidiyor. bire bir değildir. ikiye hem A hem B gidiyor. Devam ediyorum. Örten mi? Örten de değil. Neden örten değil? Çünkü bir açıkta kalıyor. bir açıkta kalıyor. O yüzden içinedir. Evet. Üçüncü öncüle bakalım. Üçüncü öncülde bire bir değil. Neden bire bir değil? Şundan dolayı şu yedi elemanına iki eleman gidiyor. bire bir değil. Evet. Örten mi? Örtendir. Çünkü açıkta eleman kalmıyor. Eleman kalmıyor. Evet. Beşinci soruya bakalım. Sabit fonksiyondan bahsediyor. Evet, sabit fonksiyon neydi? Herhangi bir sayıya eşit olması gerekiyor. X'i terim barındırmaması gerekiyor. Bu durumda bunun içi sıfır olmalı. A buradan eksi bir olur. Bunun içi sıfır olmalı. iki b eşittir altı. B de buradan üç. Bulduğumuz değerleri şimdi fonksiyonda yerine yazalım. Bu durumda fx fonksiyonumuz ne gelecek? Rengi değiştirelim. Evet. Ne olacak bakalım fx fonksiyonu. Eksi bir yazınca sıfır x kare. Çünkü a'yı eksi bir bulmuştuk. E, üç yazınca sıfır x artı ne gelecek? A yerine eksi bir bulmuştuk. B yerine üç bulduk. Artı bir. Aslında fx fonksiyonumuz burası sıfır, burası sıfır. Buradan eksi üç artı bir gelecek. Eksi iki olacak. Aslında fx fonksiyonu o zaman sabit fonksiyon oldu. Eksi ikiye eşit oldu ve f altı da eksi ikiye eşittir. Peki. Altıncı soruya bakalım. Birim fonksiyondan bahsediyor. Birim fonksiyon özelliği neydi? İçi ve dışı bir olan fonksiyonlardı. F iç, yani şu şekilde diyorduk. Dış, şu iki değerin birbirine eşit olması gerekiyor. Ee, birim fonksiyon olabilmesi için içi dışı bir olacaktı. O zaman f iki a artı bir aslında iki a artı birdir.
F üç a eksi on dört de üç a eksi on dörttür. Kime eşit? yirmi yediye. Şimdi biraz düzenliyorum. iki a, üç a daha beş a yaptı. bir eksi on dört daha eksi on üç yaptı. yirmi yediye eşit. beş a eşittir kırk yapıyor. Eksi on üç buraya artı on üç diye geçiyor çünkü. Ve toplayınca kırk yapıyor. beşe böldük. beşe böldük. A sayısı kırk bölü beşten sekiz bulunur. A istiyormuş zaten. Peki devam edelim. Yedinci soru. Grafiği orijine göre simetrikmiş. Şimdi orijine göre simetrik ne demek? Bu fonksiyon tek fonksiyon demektir. Tek fonksiyonlar orijine göre simetriktir. Yani içinde dördüncü derece, ikinci dereceden fonksiyon barındırmaması gerekiyor. Bu durumda m eksi üçü sıfıra eşitledik. M buradan üç gelir. N artı dördü sıfıra eşitledik. N buradan eksi dört gelir. Hemen düzenliyorum. Fx fonksiyonu m yerine üç yazınca sıfır x üzeri dört eksi n yerine eksi dört yazınca sıfır x kare eksi üç eksi dört x gelecek. E, fx fonksiyonum ne gelir? Bakın şu gitti, şu gitti. Eksi bir geldi. X eşit oldu. Evet, tek fonksiyon oldu. Güzel oldu. Şimdi f eksi iki istiyor. F eksi iki ne demek? X yerine eksi iki yazacağız. F eksi iki eksi iki eşit gelir. Evet, sekizinci soru parçalı fonksiyon sorusu. F eksi bir ilk parçadan oluşuyor. Bakıyorum eksi biri kimde yerini yazacağız? Şurada yerini yazmamız gerekiyor. Çünkü üçten küçük. Bu durumda f eksi bir eksi bir eksi ikiden eksi üçe eşittir. F üç şurada yerine yazılır. üçe eşittir çünkü. F üç eşittir. üç çarpı üç artı bir, dokuz artı birden on gelecek. F dört kime eşittir? F dördü yine burada yerine yazmamız lazım. dört üçten büyüktür çünkü. üç çarpı dört artı bir, on iki, bir daha on üç gelir. E, bu ifadeleri toplayacağız. Ne gelir? yirmi üç eksi üçten de cevabımız yirmi yapar. Evet, dokuzuncu soru doğrusal fonksiyon sorusu. Evet, burada yöntemimiz fazla. Birinci yoldan gidelim. Kolay bir yöntemden gidelim önce. Bakın e, anlamı şu. bir iken bir oluyormuş. Hemen yazalım. bir iken bir oluyor. Bunları böyle çözmek daha rahat oluyor benim için. dört iken kaç oluyormuş? on. Buradan buraya atlayış miktarı kaç? üç. Buradan buraya atlayış miktarı dokuz. Yani dokuz artıyor anlamında. Eksi iki istiyor. Eksi iki şuradadır. Bakın buradan buraya da üç artıyor. O zaman buradan buraya da dokuz artması lazım. E bizden yukarıdakini istiyor. E, dokuz arttırıp biri bulduğumuza göre Bu durumda yukarısı eksi sekiz olmalı. Eksi sekiz dokuz daha bir yapar çünkü. E, bu durumda f eksi iki kime eşit? Eksi sekize eşittir diyoruz. Peki bu birinci yolu. İkinci yolda denklem çözeceğiz. Fx eşittir doğrusal fonksiyonlar ax artı b idi. Şu anda ikinci yolu yapıyoruz. İkinci yol. E, bir yazınca bir gelecek. X yerine bir yazınca a artı b bire eşit. X yerine dört yazınca dört a artı b de ona eşittir. Evet. Şunu eksiye çarptım. Topladım. üç a eşittir dokuz. Evet, bu işlemi siz yaparsınız. A buradan üç gelir. B buradan üçten ne çıkartırsam bir gelir. Eksi iki. Aslında bu fonksiyonumuz bu durumda ax artı b. Hemen yazalım. üç x eksi iki geldi. Benden f eksi iki istiyor. Yerine yazalım f eksi iki. üç çarpı eksi iki eksi iki ne gelir? Eksi altı eksi iki eksi sekiz. Evet, ikinci yol genelde e, biraz daha rasyonel sayılar için, daha böyle artış azalışı göremediğimiz sayılar için tercih ediyoruz ama birinci yol hemen eğer şekildeki sayılar uygun ise birinci yolda tavsiye ediyorum. Peki, fonksiyonlarda grafik okuma onuncu soru. Evet, bakalım bir. Ne istiyormuş? F sıfır. Bence nokta analizinden gidelim. Daha rahat anlaşılır. Buraya A noktası diyelim. A noktası eksi iki, beşe gidiyor. Buraya B noktası diyelim. sıfır. Bakın kime gidiyor? üçe. C noktasına geldim. C noktası şurası olsun. İsimlendirelim bunları. iki sıfıra gidiyor ve D noktası dört eksi üçe gidiyor. Artık yapmamız kolay. sıfır kime gidiyor? Bakıyorum. sıfır üçe gidiyor. Demek ki F sıfır üçtür. iki kime gidiyor? sıfıra gidiyor. O zaman F iki sıfıra eşittir. E, dörtten bahsediyor. Şurada galiba eksiydi, onu bir düzeltelim. Evet. F dört kime gidiyor? F dört de eksi üçe gidiyor. Bizden istediği değerler üç artı sıfır eksi eksi üç istiyor. Bu durumda üç artı üç gelecek. üç artı üç tane cevabımız altı olur diyoruz. Dinlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar diliyorum.